Hepinize selam arkadaşlar, bugün G T A beşte zengin hayat modu oynuyoruz. Para bizde, göt bizde. Yani kısaca kroyum ama para bende modu oynuyoruz. Bir gömlek, altına kravat, kel, gözlük, sakal, tam olduk şu anda. Kroyum ama para bendeyiz şu anda. Gidip G T A beşte efsane güzel dört tane ev inceleyeceğiz bugün. Bok gibi paramız var, dibine kadar istediğimiz evi almışız dört tane, onları göstereceğim tek tek size. Allah belanı, köpeğini sokağa çıkarmış, köpeği ezip beynini patlatacaktım küçük köpeğin ya. Manyak mıdır nedir ya? İşte işte benim evim. Hello, işte zenginim ama kuruyum ama para bende, yeah. Bunun adı Mesut. Bu köpeğin adı da Garip Kont. Kesinlikle arka sokaklardan alıntı yapmadım. Öyle. Normali öyle. Bu da Çoban. Hüsnü Çoban. Bu da onun köpeğinin adı Garip Kont iki. Evet, çok benzer biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu da Rıza Baba. Evet, bu başta duruyor. Rıza Babamız bizim. Eve gidelim yavaş yavaş. Oh yeah. Burası benim her gün bir tane halter kaldığım, sağ kolumu geliştirdiğim spor salonum. Çok güzel değil mi? Buradan bir de üst kata çıkıyorsun, böyle egzantrik bir tahta çıkış yapmak istedim. Burada da kadınlar var, sürekli zıplıyorlar. Bunlara zıplamaları için para veriyorum. Veriyorum veriyorum, zıplıyorlar. Bak bu kadın çok mutlu. Bir şu iki genç kadın kabul etti bu işi. Bir de bu yaşlı kadın kabul etti. Ne yapalım? İnsanlara parayla her şey yaptıramıyoruz. Her neyse, habire zıplamaları için para veriyorum. Zıplayan memeler görmek için. Seninki iğrenç. Sen önde durma. Sen öndedir. Sen de zıpla. Bak mesai arandasın, döverim seni, tamam mı? Geldiğimde zıplamaya başlayacaksınız. Buradan böyle üst kata geçiyorsunuz. Aradan böyle. Burada bir tane adam var. Habire davul çalıyor. Gerizekalı. Neden bunu işe aldım bilmiyorum. Zaten beceremiyordu davul çalmayı. Sen kovuldun Necmettin. Siktir git buradan. Kulaklığı takmış duymuyor. Salak mıdır nedir anlamıyorum ki ya. Ben ne? Her neyse her neyse. Sonra buradan aradan şöyle geçiyorsunuz. Burada bir özel ada var. Burada Joker'i de davet ettim. Para bende, her şey bende olduğu için Joker'i de davet ettim. Joker burada sigara içiyor. Sigara içme, ölürsün ölürsün. Daha tenine bak, bembeyaz olmuşsun. Kafan bembeyaz olmuş. Kolların daha beyazlaşmamış. Ha, tövbe. İşte Joker böyle bembeyaz oldu sigara içmekten. Sakın sigara içmeyin. Sonra burada kankim var. Selam kanki. Almış birayı takılıyor. Bu da Michael. Piç Michael. Ne oldu? Para bende de gidiye geldin değil mi lan? Değil mi lan? Otursana lan. Hepiniz niye sigara içiyorsunuz? Ayıp değil mi ya? Burası da sigara odamdı. Bak burada da erotik dergiler var. Bakarlarsa diye, canları sıkılırsa diye. Çok ayıp, çok ayıp. Her neyse. Sonra burası bu kadar. Bir de ben buraya gelip ara sıra yatıyorum şöyle. Yatıyorum buraya gelip. Şuradaki dürbünden bakıyorum etrafa. Bu üst kat böyle. Sen siktir git artık ya. Çalmayı bilmiyorsun. Bak döveceğim seni Necmettin ha. Davulu bir yerine sokacağım Necmettin. Kovuldun diyorum. Kovuldun Necmettin. İlla vurmam mı lazım Necmettin? Bak kötü sinirlendi Necmettin ama takmıyor. Neyse artık sinirlendi, bir şey yapmayalım. Dans etmeye devam edin. Aferin. Böyle zıplayın. Böyle zıplayın. Devam.
Sonra buradan alt kata indiğimizde bu katı inceleyelim. Bu kat normal benim klasik evim. Ama birkaç şey ekledim içine. Bu eve nereden giriliyor? Bütün camlar girişe benziyor ha. Burası benim evim. Burada donatlar var. Canım sıkıldıkça yiyorum. Göbeğime dikkat ediyorum ama. Bir de parlayan atletimi fark etmediniz değil mi? Kuruyum ama para bende diyorum. İnanmıyorsun. Atletim parlıyor. Burada meyvelerim var. Meyvelerim. Güzel meyveler. Sonra burada odunlarım. Burada da temizlikçi Anna var. Anna. Evet. Anna bak. Ne kadar genç, ne kadar güzel ama Anna biraz kilo almışsın. Anna kilo ver. Dur koşarken bir dayayım şuna. Anna! Anna! Ya dengem bozuldu Anna. Anne dengem bozuldu Anna. Anna! Sıkıntı yok değil mi Anna? Biz böyle anlaşıyoruz. Her neyse burada da şekil gözüken bir motorum var. Çok şekil değil mi? Oh yeah. Oh yeah, evin içinde motor sürmeye bayılıyorum. Anne bunun tekerlerini sil bir daha, tamam mı? Oh yeah. Dur Anna. Anna motorumu elle Anna. Anna! Anna! Anna, Anna bütünleşti her şeyle evdeki. Her neyse aç kapıyı Anna, geliyorum. Karıyı yerden yere vurduk, yazık ya. Oradan sonracığıma burada part şey var. Arkadaşlarım gelirse sosisli yesinler diye falan burada büfemiz var. Şurada parti mekanı var. Burada geceleri takılıyoruz. Arkada porno sitesi açık kalmış, bakmayın. Ondan sonracığıma burada da havuz partisi var. Ah yeah! Paraya baba kral bende lan. Oh yeah! Bütün kadınlara çarpacağım. Çok çok azgınız değil mi? Selam, burada bu kadar kadın var. Sen niye burada yalnız yalnız oturuyorsun? Ne oldu? Bir şey mi bozuldun ya? Ne oldu ya? Kemal. Kemal ne oldu Kemal? Git kendine çekil. Bak Kemal, bana bak. Gözlüklerime bak. Adam ol Kemal. Sonracığıma burada ateş yanıyor. Odun koymuşuz. Izgaraya odun koymuşuz. Bu kadar cahiliz. Helal çap. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Burayı mı tamir ediyorsun oğlum? Da dangalak mısın? Evimi soymaya çalışıyorsun. Dağıl lan. Çarım oğlum ağzını. Burada biraz zıplıyor bunlar. Dangalak mısınız kadınlar? Sen, sen, senin paranı maaşını yatıracağım. Niye bu kadar yaşlı bunlar anlamıyorum ki ya. Genç yok mu genç? Dur sakin olun, polis gidecek gidecek. Baba memelere bak nasıl sallanıyor. Ha tamam. <laughs> Bu burada yatıyor. İn lan yatağımdan. Gö pis götünü çek lan yatağımdan. Ana burası özel oda. Güvenlikli oda. Şifresi falan var. Buradan etrafı izliyorum. Ondan sonra cima. Burası hangar. Burada habire şarap. Ölümüne şarap. Şarap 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 burası. Sonra buradan devam ediyoruz. Bu odalara giremiyoruz. Benim bile yetkim yok. O kadar o kadar özel odalar. İşte bu kadar. Burası da giyen giyinme odam. Ah! Kadın dikelmiş. Pis götünü çektiğim diye bak ayağa kalkmış pis götünü çek dediğim diye. Tamam üzülme, yatabilirsin ya. Götünden bir şey demiyorum bak. Taş gibi popon var zaten. <laughs> Ondan sonra burada golf topları var. Habire atmaya çalıştım, hiçbirini beceremedim. Bana salak muamelesi yapmayın. Bunlar da kankilerim. Bu Arif. Arif taksici Arif. Bu taksicilik yapıyor. Akasya durağında çalışıyor.
Bu da Sibel. Sibel. Yavaş git Sibel. Korkma benden Sibel. Sibel sakin ol Sibel. Uaaah! Arif senin kıza dayadım. Arif nerede? Arif kaçmış. Her neyse burada basket topu oynuyorum. İşte evim böyle yani. Böyle yani. Burası benim şekil evim. Cukkala bukkala evim yani. Çok hoş değil mi? Değil mi Kemal? Sevdin değil mi evimi? Oh şöyle yüzüyorum. Bu havuz biraz derinmiş yalnız. Çık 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 çık. Boğuluyorum boğuluyorum. Ah. İteyim mi lan seni havuza? İteyim mi lan? Para bende. <laughs> Dur itemedim dur. <laughs> Havuz ettim kızı geri zekalı. Lan. Çık artık çık. Lan kız boğulacak. Dur geliyorum dayan. Dayan geliyorum. Ana boğuluyor kız. Yüzme bilmiyor muydun, özür dilerim. Aa, öldü. Öldü. Çaktırma. Çaktırma çaktırma. Suda kesinlikle biri ölmedi. Duydunuz mu? Güvenlikler. Güvenlikler halledin şunu. Niye ikiz birbirinize benziyorsunuz da? İkiz dingil misiniz siz? <laughs> Çok komik. Burada özel bir odam var. Burada yat şarap iç şey izledi. Abi bu nasıl bir lüks ya. Bak. Sevişme yatağı bile var. Cam, camla etrafı gören. Etrafı görüyorsun sevişirken. Dağılın lan. İşte bu evimizde böyle. Bu ev bu kadardı. Başka eve geçelim şimdi de. Bu evden sıkıldım artık. Yeter artık. Yeter. Böyle sıkıldıkça ev yapıp patlatıyorum. Para bende, kırayım hayvanım ben. Dağılın. <laughs> İşte bu ev bu kadardı. Evet kurayım ama para bende yerine gidiyoruz bir tane daha. Bu biraz çöl evi. Bu benim farm evim. Yani farm dediğim farm nasıl bir farm biliyor musunuz? Böyle e, çiftlik. Çiftlik evime gidiyoruz şu anda benim. Burası benim çiftlik evim. Para bende ve kurayım. Burası benim çiftlik evim. Yeah. İşte burası benim çiftliğim. Nasıl ama? Güzel mi? Beğendiniz mi? Ama şimdi bir de içini görün. Bu biraz sade. Bu da bunun adı, bunun adı Taylan. Böyle işte etrafı çapalıyor. Buraya bakıyor. Ne? Ne diyorsun Taylan? Paranı geç yatırdıysam ne olmuş? Döveceğim mi? Taylan bak sinirlendirme beni. Ağzını tokatlarım senin. Merak etmeyin bir şey olmaz. Ben Taylan'ın canım sıkıldıkça böyle tokatlıyorum. Parasını alıyorum falan. O kendine gelir etrafı temizlemeye devam eder. Merak etmeyin bir şey olmaz. Buradan böyle evimizin içine giriyoruz. Direkt bir yatak var. Her yerde sevişirim dediğim gibi. Burası sevişme yatağım. Direkt camı görüyor. Dışarıya bakıyor. Müzikler falan filan. Burası tuvaletim. Kapısı hep açık. Eğer sıkışırsam, ishal olursam falan kapıyla uğraşmamak için çivlettim kapıyı. Kıpırdamıyor. Burada golf sopalarım var. Burada fitness'ım var her zaman gibi. Burada bir saunam var. Üstü kapalı. Buradan böyle atlıyorum. Jimnastik falan yapıyorum. Burada her gün bir tane kaldırdığım şu pembe arterleri kullanıyorum ben. Sonra burası mutfağım. Burada da suz var. Suzla bayılıyorum. Suz alın.
Kesinlikle bir reklam değildir. Burada dolap açık. Bir şey olmaz. Bozulursa yenilerini alırız. Para bende, ben kuruyum hayvanım. Her neyse, buradan böyle geçiyorsunuz. Burası bu bilardo odam. Bak bilardo masasını kestim bir gün sinirden, böyle ortası delik duruyor habire. Ona tamir ettireceğim. Taylan'ı söyleyeyim de tamir etsin. Her neyse, burada üç tane ateş yaktı. Bir tane yetmez. Para bizde, bok gibi paramız var. O yüzden üç ateş. Böyle ateşin üstünden zıplayalım. Allah belanı, yanıyorum. Yanıyorum. Aa! Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamir pe te, sağlıkta parayla bir şey olmaz. Para bizde, biz kuruyoruz hayvanız. Burada arabalarım var. Şekil şukul. Şu arabaların güzelliğine, şu bebeklerin güzelliğine bak. Hangisine binelim, hangi buna binelim. Bu, bu daha bu daha paralı gibi duruyor. Diğeri spor. Biraz daha karizmatik olana binelim. Tank gibi, bak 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 bak. Oh yeah. Hizmetçim Tayland'ın karısı karısı. İspanyol bu. Ola diyor, ola diyor. Bunun adı, bu yabancı olduğu için bunun adı Mimila. Mimila, Tayland'ı dövdüm Mimila. Şimdi sana çarpacağım. Oh, Mimila'ya da vurdum. Bunları böyle eziyet ediyorum ben. Bir zevk benim için böyle. Tayland'ı da dövmek. Bunu da dövmek böyle bir zevk benim için. Burası benim evim yani sonuçta. Parasını veriyorum, döverim. <laughs> Abi millet ciddiye alacak beni yalnız ha. Her neyse. Burada bir temiz hizmetçim daha var. Kapıyı aç lan. Kapıyı kırarım, yenisini yap lan oraya kapının. Bunun adı da Faruk. Faruk nasılsın Faruk? Ezeyim mi Faruk seni? Ezeyim mi Faruk? Faruk'u böyle dokundurmayı seviyorum. Ölmedi ölmedi, merak etmeyin. Şöyle öldüreyim bari, dur. Faruk kendine gelince buraları bir topla bak. Mimile'yi de bayılttım zaten. Kafasına vurdum, bayıldı. Taylan da bayıldı. Siz de çalışmaya devam edin. Çalışın çalışın, aferin, böyle devam böyle devam. Böyle yaptığınız ekinleri falan ezeyim. Tam bir şerefsiz oldum ya. Taylan hala baygın. Şu Taylan'ı kaldırın ya. Oh yeah. Ekinlerin hepsini ezdim. Bunların hepsini bir ay içinde yapacaksınız tekrar. Duydun mu lan şişman? Sen çalışmıyorsun diye mi şişmansın lan? Ne yaptın lan sen? Sıçarım ağzına, tokatlarım seni. Sen şeye benziyorsun lan, Steam'in kurucusuna benziyorsun. Gözlüğü tak bakayım. Bu evimizde böyleydi işte. Bu benim çiftliğim, çiftlik evim. Buraya zevk için ara sıra milleti dövmek için geliyorum. Burada takılmıyorum. Asıl takıldığım ev en sonda. En sondaki evimi göstereceğim. Takıldığım, takıldığım ev. Üçüncü base'ime gidiyoruz. Burası savaş yeri. Burası böyle özel bir durum olursa zombiler falan dünyayı basarsa kaçacağım yer. Kesinlikle zombilerin basacağına inanıyorum bu arada. Burayı kullanıyorum zombi baskınlarına karşı. Burada benim işte çalışanlarım var. Burada Rıza Baba var bir tane daha. Bu hepsi benim Rıza Babalarım meşhuldür. Ve onun yanında Murat Komiser var. Böyle bunlar burada bekliyor. Bu da Garip Kont üç. Böyle takılıyorlar. Bu bir sürü her bütün aldığım adamların adını aynı koyuyorum unutmamak için. Böyle bir iki üç diye sıralandırıyorum. Her neyse. Buradan böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Burası aşırı güvenlik. Daha bile bunlar burada bekliyor. Ne için bekliyor, niye bekliyor bilmiyorum. Öyle bekliyorlar. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Neyse yeniden yaparsınız. Bana ne. Burada köpekler öldüler mi lan bunlar? Ana köpekler ölmüş. İyi misin oğlum?
Lan bunlar niye öldü? Niye öldü oğlum bu köpekler? Beslemediniz mi bu köpekleri? Oğlum köpekleri nasıl beslemezsin? Sen neden beslemiyorsun? Sen neden beslemiyorsun? Sen bana silah mı doğrultuyorsun? Demek ki askerleri, paralı asker bile olsa sinirlendirirsen ağzına sıçarlar. Sonra bu evin içine girilmiyor. Bu süs olsun diye yaptırdım. Asıl ben yandaki eve giriyorum. Bu, bu, bu ev süs. Bunu boş verin. Bu ev benim evim. Oh yeah, bakın havada duruyor, havada. Şekli görün, parayı görün. Burada da benim hanımefendilerim var. Havada yazıyorlar beyinlerini kullanarak. Baba baba baba, eteği açılmış, üstten free kick veriyor. Şerefsiz değilsin sen. Burada özel kasa odasına giriyoruz. Burada çalışanlarımız var, böyle etraf kontrol ediyorlar falan. Helal, aferin aferin aferin. Çok güzel çalışıyorsunuz, tebrik ederim. Sonra buradan yardırıyorsun böyle, elinde silahlı bir adam. Burayı tutuyor, burası da benim özel odam. Burada haritayı inceliyorum zevk olsun diye, yani hiç savaşla ilgim falan yok. Nükleer bomba atmıyorum kesinlikle. Her neyse, sen devam et buraya korumaya. Burada da do- doktorum var benim. Özel maymun yapıyor. Sakin ol maymun. Sakin ol. Sakin ol, kendine gel. Nasıl gidiyor maymun incelemelerin? İyi mi doktor? Burada da bir dinozor yumurtası bulmuş. Evet, bu dinozor yumurtası demişken Ark Survival Evolved serverımıza gelmeyi unutmayın. Yarın bununla ilgili bir video gelecek. Bence gelin videodan önce aşağıda server'ın I P'sini ve benzeri şeyleri bulabilirsiniz. Sonra bu yaş yakışıklı adam da bunu buraya tutuyor işte, maymun kaçarsa diye vuracak, topuğuna vuracak maymunun. Sen ne durumdasın? Eczacı deposunu kontrol ediyor bu herif de. Giremiyoruz mu? Hayır, burada cam olması gerekmiyor muydu? Bu, bu niye havada duruyor? Neyse, tam çıkmamış. Sağlıklıyız, sağlıklı, merak etme. Buradakiler tam çıkmamış. <laughs> Burada cam olması gerekiyordu. Her neyse. Güzel. Evimde böyle. İkinci evimde böyle. Üst kata çıkılıyor mu? Çıkılıyor herhalde. Dur bakayım. Bu evin merdiveni nerede? Merdiveni hah, buldum. Okey, buradan böyle üst kata çıkıyoruz. Burada dev bir saat var. Zamanı görmeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. İşte eczacı depoları falan, sağlık şeyleri, savaş malzemeleri. Burada da burada küçük adam ve küçük kadın var. Bunlar sevişiyor, ben gülüyorum. Çok ilginçler. <laughs> Abi. Sonracığıma buradan böyle devam ediyoruz. Burada benim küvetim var. Küvet, yatıyorum buraya, çırılçıplak soyunup yatıyorum, sıcak su dolduruyorum, bekliyorum. Ama o kadar çok adamın olduğu bir yerde. Sakin ol, Allah'ın belası, dur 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 dur. Dur. Dur, sinirlenme, dur. Sadece omuz attım. Allah belanı versin. Etraftaki adamları kızdıracaksın. Gerizekalı, niye bana saldırıyorsun? Bağırma, Allah belanı, sıçtık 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 sıçtık. Bak nasıl saldırıyorlar bak. Kaç. Kaç amca kaç, sikecekler belamızı. Ne yapıyorsun amca? Vuruldum bak.
Ah, paralarını maaşlarını vermedik diye sinirlendiler herhalde. Omuz attı bana ya. Neyse dur amca, temizleyip geliyorum. Dıt dıt tırırıt dıt tırırıt dıt tırırıt. Dıt dıt tırırıt dıt tırırıt dıt tırırıt. Kendi adamlarımı vuruyorum ya, şaka gibi ya. Ben sıkıldıkça kendi adamlarımı vurup yenisini alıyorum. Ölümsüzlük olmasa ağzımıza sıçacaklar ama hepsini tek tek indirmeye bayılıyorum. Böyle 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 böyle. Oğlum bu kadar kolay ölüyorsanız neden sizi tuttum lan? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz oğlum? Ben sizin tarafınızdaydım. Bana niye saldırıyorsunuz? Tamam, bütün bir herkesi öldürmüş olabilirim ama bana saldırmamanız lazım. Bu da benim özel helikopterim. Bu da etrafı güzelce gezmemi sağlıyor. Orada teknem var. Özel teknem, jet ski'm. Şurada da özel yatım var. Yatımı göstermem lazım. Dur. Allah belanı. Ah ah. Ah, helikopter düşüyor. Bir kendine gel ya. Bir sıkma. Arkadaş değil miydik biz? Biraz önce sana omuz attım ya ben. Sen, siz benden değil miydiniz ya? Yeter ya. Var neyse, burada işte silahlar falan, cephanelikler, kargo nakliyatları falan var. Bu da benim gemim. Buna binip geziyorum. Çok güzel bir gemi. Burayı komple satın aldım bu gemi sayesinde. Hadi ben gidiyorum. Kolay gelsin size beyler. Savunmaya devam edin. Yeni adamlar işe alın falan. Burası size kaldı. Bay bay. Yalnız bu gemi çok lüks değil mi ya? Bak ben bu etrafı bu gözlüklerle görüyorum işte. Benim gözümden görün. Paralı gözü. Her neyse sokarım, gidiyorum. Whee! Evet, şimdi son evime gidiyoruz. Bu son evim efsane güzel, fıstık gibi ve ben bu evde yaşıyorum işte. Bebeğim gibi bir evim var. Bak bak bak, etrafını çitlerle sürdüm. Bu da ters dönmüş bir limuzin. Limuzinimi kim ters çevirdi? Allah onun belasını versin işte. Para bok bende olduğu için en uzun limuzinden aldım. Şu boya bak işte. Bok gibi param var. Ebesin nikahı gibi limuzinim var. Bak. Bak şekle bak. Bu limuzin niye ters döndü bilmiyorum ama işte. Değil mi yani? Para bende işte, bak bak bak. İşte paranız olursa böyle uzun bir ekmek gibi limuzin yaptırırsınız. Sonra dümdüz bir yol, fıstık gibi kusursuz bir tane pürüz yol yok yolda. O kadar güzel, o kadar güzel. Sonra böyle geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Eve buradan veya sağdan girebilirsin. Bu daha çok sade bir ev. Bunda çok bir şey yok. Sadelikten yana bir ev bu. Bu daha güzel oluyor sade olunca. Böyle kapısı açık, her zaman ben geleyim gireyim, hiç üşenmeyeyim diye. Burada bir tane koltuk, oyun yeri böyle benim için. Böyle biralar falan, içecekler, kokteyller. Hoşuma gidiyor. Daha sade böyle kendime özel oda gibi orası. Video falan çekiyorum orada. YouTube'a yüklüyorum. YouTube'dan bu kadar zengin oldum. İşte burada sülalecek bütün YouTuber'lar toplandığımızda bu masada yemek yiyoruz. Bütün YouTuber'lar geliyor işte, trilyon abone oluyor orada. Sonra burada yatıyorum. Buradan ara sıra böyle denizi izliyorum. Bir hobim benim böyle denizi izlemek, denize bakmak falan. Teleskop aldım o yüzden. Daha hiç bakmadım ama. Sonra böyle havuzum var burada. Biraz boyum kadar boyul, boğulmayayım diye. Diğer havuzlar büyüktü, bunu biraz küçük yaptım.
Islandım, bir şey olmaz, kurur kurur. Bu elbiseler özel elbise, direkt kuruyorlar, özel elbise, parayla aldım bu elbiseleri de. Zaten parasız elbise olmaz. Her neyse, ne diyordum. Böyle bu, bu kat böyle, üst kata çıkalım bir de. Şöyle milyonlarca merdiven var, üst kata çıkıyorsunuz buradan koşa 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 koşa. Burada dev bir televizyon, müzik sistemleri, kankiyle sohbet için yerler. Sonra burada bir bilardo odası, oyun odası. Burada insanlar takılıyor, langırt oynuyor, dart atıyor falan. Zevk çubuğu gibi şeyler var burada. Erotik dergi var. Bakmayın, bakmayın, çok ayıp. <laughs> Burada gene dışarıyı izlemek için bir şey. Teleskop yetmiyordu. Bir tane de dürbün aldım onun yanında. Bir teleskop daha aldım. Habire zenginlik, para bok yani. üç yüz tane alırım istersem. Sonra burada duş var. Burada normal duş var. Burada sabun var, şey var. Lavabo var. dört tane lavabo yaptım işte. Bu nasıl bir zenginlik siz anlayın. dört lavabo, dört lavabo. Sonra da double yatak var. iki yatağı birleştirdim. Her şeyi ebesinin bokunu çıkardım yani. Bak dört kişilik yatak mı olur lan? Her neyse, her şeyi double yaptım, triple yaptım ama tek kişi yaşıyorum. O, o, o derece manyak bir adamım ben. Zenginlik, hepsi zenginlik. Kuruyum ama para bende yani. Nasıl kuru olup da parayı ben buluyorum bilmiyorum ama işte öyle oluyor gençler. Yapacak bir şey yok. Kuru olun siz de. <laughs> Burası böyleydi. Alt kata inelim bir de. Woo! Şuradan şöyle geçiyorsunuz. Burada bir tane arabam var. Böyle jeep tarzı bir araba. Bu da çok güzel. Böyle geri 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 gidip bununla çıkabiliyorum buradan böyle. Ama dur, diğer arabalarımın oraya götüreceğim sizi. Buradan böyle iniyorsunuz bir de. Burada da farklı arabalarım var. Zentorno'su, Osiris'i, Eder'ı buradalar. Selam bebeklerim, öpeyim. Ha, bunu da öpeyim. Bunu da öpeyim. Burada bir de sanatçı, YouTuber'ların dışında bir de sanatçıydım ben. Burada disklerim var. Altın disk adı ödülü aldım üç tane. Bir de alet kutum var. Hiç açmadım. Tozlanmış zaten. Aman da aman da temizliyor buraları. Aman da yerim, aman da. Sonra buradan devam ediyorsunuz. Burada bariyerler yok. Macera olsun diye buraya bariyer koymadım. Buradan gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Burada teknelerim var. İki tane lüks bebek gibi teknem var ama teknelerim kaçırılmasın diye etrafına şeyler taktım. Bak bu tekneyi mesela kıpırdatamıyorsun. Sadece süs olsun diye duruyor burada. Bak gitmiyor tekne. Süs olsun diye. Para bende, bok gibi para var yani. <laughs> Lan dur, düşüyorum. Heh. Bu tekne de öyle aynı şekilde. Bunu da kıpırdatamıyorsun. Hepsi süs olsun diye. Bak. Bak gitmiyor bak. Bak gitmiyor bak, gördün mü işte hepsi süs olsun diye. Ze- geri zekalı mıyım mal mıyım bilmiyorum ama işte hoşuma gidiyor böyle şeyler. Aa, git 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 git. <laughs> İşte bu evde böyleydi. Bu evde bebek gibi ılık ılık böyle güzel bir ev. Her şeyin olduğu, bulunduğu mis gibi bir evim var. Dört tane ebesinin iki ay gibi evim var. Bir diğer bir dahaki videomuzda milyoner olma modunu, milyarder olma modunda bütün dünyayı satın alacağım. Onu da isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın şuradan. Sağ alttaki butonu ser kanala abone olabilirsiniz. Annem hala halıyı sermediği için istediğim yere gidebiliyorum ve bu çok eğlenceli. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Siz de gelsin unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Come on. Aa, kimse tutmadı beni. Gel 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 gel. Ana nasıl sürünüyor, nasıl sürünüyor bak. Yerinde dur lan. Kafanı dağlar taşlara vururum oğlum senin. Niye bombalar yağıyor buraya? Niye bombalar yağıyor? Biraz garip olmuş ama olsun, olduğu kadar. Lan kıpırdama dedim, kıpırdama. Aa! Aa!